Coin Akademi kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Dünkü güzel videodan sonra, dün sizler için acil durum videosu çektikten sonra pek çok gelişmeler yaşandı ve uzun uzadıya ben incelemeler yaptım arkadaşlar. Ve geçmiş zamanlarda yaşanan bir olasılığı, bir paterni, bir örüntüyü, deseni sizler için yakaladım burada. Öncelikle yeni gelen arkadaşlar kanala abone ol butonuna tıklayarak yeni videolardan en güncel şekilde, acil durum videolarından da en güncel şekilde zilleri açarak faydalanabilirler. Şimdi arkadaşlar Bitcoin burada 55.800 lira attığı iğneden sonra tekrar yukarı yönlü 58.000 civarına çıkmış gibi gözüküyor. Fakat asıl olay Bitcoin'de değil. Asıl olay burada görmüş olduğunuz Total 2 grafiğinde arkadaşlar. Altcoin'lerde çok ciddi bir yükseliş söz konusu bugün. Biz de pek çok altcoin'i aldığımız için, pek çok altcoin sepeti yaptığımız için bu düşüşte ilerlememiz çok güzel oldu. Şu anda Bitcoin bu kadar ufak yükselmesine rağmen bir sürü pozisyonumuz bizim kâra geçti arkadaşlar. Hal durumlar böyleyken bir insanda düşündürüyor. Ne oldu da Bitcoin bu kadar düşmüşken bir anda altcoin'lerde bir patlama yaşandı. Bu da bizleri geçmiş zamana götürüyor arkadaşlar. Şimdi sizlere geçmiş zamandan bir örnek göstereceğim. Bir önceki rally'e götürüyorum. Bir önceki rally'de hemen gelelim buraya. Ekim, Eylül 4 saatlik periyotta gittiğim için ufak sıkıntılar yaşanıyor. Şu an geldik. Evet, burada. Mayıs ayındaki, Nisan ayındaki rallilerden sonra Bitcoin'in durumu. Şimdi burada bir gözlem yapalım arkadaşlar. Bakın Nisan'da Bitcoin'de bir çöküş söz konusu. Bakın 14 Nisan'dan 26 Nisan'a kadar, 25 Nisan'a kadar Bitcoin'de %24'lük bir çöküş söz konusu. Ve buradan sonra bakın buradan çöküş gerçekleşiyor ve buradan sonra bir ölü kedi 58 bine kadar. Bu arada yani Bitcoin 64 binden buralara düşüyor all time high'ından, sonrasında 58 bine çıkıyor. Aslında bakarsanız Bitcoin kendini toparlayamıyor. İsterseniz Total 2 yani altcoin'lerin ortalamasına bakarak geçtiğimiz boğa sezonunda altcoin'lerde bunlar, Bitcoin'de bunlar yaşanırken altcoin'lerde neler yaşandığına bakalım. Bunlar başka yerlerde kolay kolay bulamayacağınız, gerçekten üstüne uğraşarak, düşünerek elde ettiğimiz veriler arkadaşlar. Bu yüzden bir like, bir yorum bırakırsanız kanalın gelişimine, kanalın ilerlemesine yardımcı olursunuz. Şimdi geçmişe dönüyoruz. Burada tekrardan aynı dönemi hatırlarsanız 25 Nisan'dan 19 Mayıs'a kadarki o dönemde bakın altcoin'ler ne yapmış. Burada 16 Nisan'dan Bitcoin'in çöküşünde %20 alta vurmuş altcoin'ler arkadaşlar. Fakat 25 Nisan'da bir patlamayla birlikte altcoin'ler büyük bir rally gerçekleştiriyorlar. %70'lik total hacminde bir artış, neredeyse iki katlık bir artış söz konusu. Yani Bitcoin'de şöyle bir dalga söz konusuyken şöyle dibe vurmuş ve bir ölü kedi yapmıştı. Altcoin'lerde ise şöyle bir dibe vuruş ve ardından zınk diye yukarı hareket söz konusu.
Çok bir benzerinin şu anda rally olarak altcoin'lere geliyor olma potansiyeli çok yüksek. Çünkü dominans endeksinde kırılımlara çok yaklaştık ve bunun artık bir noktada kırılımların gelmesi gerekiyordu. Bunun zamanının gelmesi gerekiyordu ve şu anda baktığınız zaman bunun zamanı dominans endeksi için artık geliyor gibi gözüküyor. Şimdi burada bir ikili tepe formasyonu ve ardından bunun kırılımıyla birlikte 41-49'a bir yolculuk dominans endeksine gelirse ve dominans endeksindeki asıl patlamayı 40-66 aşağı kırılırsa arkadaşlar, bakın şu anda çok önemli bir gündeyiz. Neden? Bitcoin'e hacim bu kadar fazla girmiyorken altcoin'lere kaç katı hacim giriyor? Bitcoin'in neredeyse 4 katı hacim giriyor. Bu demek oluyor ki şu anda artık Bitcoin'de biz coin'lerin Bitcoin'den bağımsızlaştığını göreceğiz. Bu ne demek oluyor? Bitcoin düştü mü? Bazı altcoin'ler düşmeyecek. 2x yapacaklar. Bitcoin %10 mu aşağı çekildi? Bazı coin'ler maalesef işin bu tarafı da var. Bazı coin'ler %50 çökecek belki aşağıya. İşte şimdi iyi analizci ile iyi olmayan analizcinin farkının anlaşılacağı zamanlar geliyor arkadaşlar. Bu zamanları lütfen aklınızdan çıkarmayın. Çünkü bunlar gerçekten bazı şeyleri sizlere belli edecek, net edecekler. Dün nasıl ki burada biz düşerken Bitcoin 56 binlere 57 binlere görmüşken acil durum videosu yayınlarken hangi insanlar, hangi analistler buralardaydı? Bunları lütfen gözlerinizden kaçırmayın. Gözlerinizin önünde olsun bu durumlar. Çok büyük bir olay geliyor arkadaşlar. Gerçekten çok büyük bir olay geliyor ve altcoin'lerde büyük bir şahlanma döneminin geliyor olma potansiyeli yüksek. Yanılmış da olabiliriz. Evet, yanılma payım da olabilir. Eğer burada geçenki seferi sizlere anlattım. Bir bir anlattım. Şimdi burada benzeri yaşanırsa eğer, burada 68 binden aşağı çakılan bir Bitcoin 55 bine ve sonrasında bir ölü kedi yüksek ihtimalle 62.814'e gelme potansiyeli var. 62.814 eğer yukarı yönlü biz kıramazsak 18 geçen seferki 19 Mayıs'ta ne gerçekleştiyse, hani Bitcoin 58 binden 42 bine daha sonra da 30 bine bir anda iğneler attı ya, o büyük hareketin gelme potansiyeli çok yüksek. Bu yüzden hepinize çok dikkatli olmanızı öneriyorum. Burada bir Bitcoin'e şu hareket, peşinden gelen bir 62.814 hareketi, altcoin'lerdeki 2x'ler, 5x'ler, 10x'ler, belki büyük bir rally, mega rally. Bunun sonucunda da buradan aşağıya tekrar çökme potansiyelimiz yüksek arkadaşlar. Geçenki ülkede 58'deyken buradakinin 62 800'de olması. Kısa bir matematik hesabı yaparsak geçen 19 Mayıs'tan sonra 30 binleri 29 binleri gördüysek bu seferde de aşağı yukarı 36 bin civarlarını göreceğiz anlamına geliyor eğer 62.814 yukarı kırılmazsa. Bakın çok benzer bir patern. Şu hareket, akabinde bu hareket, altcoin'lerdeki hareket ise tam tersi, şöyle yukarı hareket. Bakın Burada önceki tepesine bakın, altcoin'lerin dip yapıyor ve daha sonra bir sonraki tepe uçurum. Burada Bitcoin'de tam tersi tepe, dip, daha alçak bir tepe ve düşüş trendi başlıyor burada. Lütfen bu noktaları gözünüzün önünden asla çıkarmayın. Ayrıntılı bir şekilde sizlere bunu anlattım. Bitcoin'de veya kripto paralarda gelen, özellikle altcoin'lerde gelen bu büyük yükselişin tek açıklaması budur. Başka herhangi bir açıklaması yoktur. Hani buraya bakarsanız dominans endeksi aşağı düştüğü için Bitcoin'ler çıktı falan. Bu tamamen safsatadır. Dominans endeksi bir neden değil, bir sonuç verisidir. Bitcoin altcoin'lere para akmış ki dominans aşağı düşmüş. Yani dominans aşağı düştüğü için altcoin'lere para akmıyor. Lütfen bunu yorumlarken yanlış yorumlamayın. Piyasada pek çok acemi insan var, pek çok acemi analist var. Her önüne gelen artık bir sektörden, bir sayıdan sonra kanal açmaya başladı bu sektörde. İnsanları boğa rallisi yaşanırken sıkıyorlar coin'leri. Şu coin, bu coin. Zaten bütün coin'ler mega rally'de uçtukları için sizler de bunların bildiğini zannediyorsunuz. Fakat asıl olay düşüşte gerçekleşiyor. Düşüşte hiçbir haltı beceremiyorlar. Bu sebeple lütfen kimleri takip ettiğinizi, kimlerden faydalandığınızı dikkatli seçin arkadaşlar. Total 2'de durumlar böyle. Tek tek bütün coinlere bakmayacağım. Yani Solana, Ethereum, bunların hepsini söyledik. Hepsi dipte. Ben sizlere dip videosu birkaç gün önce sizlere demiştim. Dedim ki hangi altcoin fark etmeksizin genel olarak altcoin'lerden bu seviyeler toplanma seviyenin, bakın buradan al sinyalini çakmışız. Bakın al yazmışız önceki videoda. Şu civarlar, yani 187 civarları Solana. Buradan sonra yapılacak ya trene sonradan atlayıp büyük bir riski göze alacaksınız ya da trenin kaçmasına izin vereceksiniz. Bu şu anda tam bir karar aşaması. Bu videoda bahsedilenler yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi burada hani tabii coin seçmenin önemi var. Ne Metaverse'ler revaçta değil mi? Buraya eklememişiz. Şimdi bilgisayar farklı bir bilgisayardan çektiğim için burada şu anda yok. Mana'yı hemen ekleyelim. Bakın revaçta olan coinler neler? Metaverse coinleri Mana'dır, Atlas'tır, odur, budur, şudur. Birçok Metaverse projeler var. Bunların videosu zaten kanala geliyor. Kartlar kısmına daha geçen gün bir video yayınladık. O videoyu tıklayarak izleyebilirsiniz. Yani şu anda piyasada çok kazanılacak, para dönecek. Burada emin olun ki şu boğa rallisinde, şu mega rally gelirse para kaybedenler de olacak maalesef. Para kaybeden insan sayısı da hiç azımsanmayacak kadar çok olacak. Şimdilik benden bu kadar. Takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Evet arkadaşlar, şimdi sizlere kendi alım satım yaptığım platform olan Quantfury'den biraz bahsedeceğim. Link açıklamalar kısmında kendiniz de inceleyebilirsiniz. Arkadaşlar Quantfury'de herhangi bir işlem ücreti veya komisyon ödemeden kripto paralar, hisse senetleri üzerinde veya kaldıraçlı işlemler, bütün işlemleri yapabiliyorsunuz. Hiçbir şekilde komisyon işlem ücreti ödemiyorsunuz. Beni takip eden arkadaşlar biliyorlar ki ben kendi videolarımda sepetler yapıyorum. Güzel sepetler hazırlıyorum. Bu sepetleri de Quantfury üzerinden yapıp sizlere gösteriyorum. Siteye girip ayrıntılı bir şekilde tüm dokümanları, tüm verileri inceleyebilir. Sitede Türkçe desteği mevcut. Türkçe 7/24 canlı destek mevcut. Canlı desteği dilediğiniz bütün soruları açık, şeffaf bir şekilde sorabilirsiniz. Tüm bunlardan faydalanmak isteyen arkadaşlar açıklamalar kısmındaki Quantfury linkine tıklayarak kayıt olabilirler. Bunun dışında Akademi kodunu kullanırlarsa da 10 dolarla 250 lira arasında bir kripto para veya hisse senedi ücretsiz olarak onlara tanımlanacaktır. Şimdilik benden bu kadar. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın.